Gün be gün artıyor gamım kederim. Şu yalan dünyayı benden giderim. Bir lokma ekmeği ah yemez pederim. Dünya yalanmış kime ne diyeyim. Bir lokma ekmeği yemez pederim, pederim. Şu yalan dünyayı gayrı ne derim.
Dünya yalanmış, kime ne diyeyim, kime ne diyeyim? Hastayım, hastayım, yataklardayım yavrum. Mektup gönder, haberin gelsin yavrum. Hastayım, son nefesim, bir göreyim seni. Şu dünyadan bir gün olsun gülmedim. Yataklardan inim, inim inledim. Aylarca bekledim, ecel gelmedi, gelmedi. Dünya yalanmış, kime ne diyeyim ah. Dünya yalanmış yavrum, kime ne diyeyim, kime ne diyeyim, ne diyeyim? Senelerce hizmet ettim dergaha, gidiyorum geri dönmem bir daha. Çile çektim bu dünyada vallaha, dünya yalanımış ah. Kime ne diyeyim? İnsan değil, dünya yalanımış. Oğul oğul, oğul kime ne diyeyim oğul? Senelerce hizmet ettim dergaha, gidiyorum geri yavrum, dönmem bir daha.
Çile çektim şu dünyada vallahi. Dünya yalanmış, kime ne diyeyim? Çile çektim şu dünyada vallahi, ah oğul vallahi. Dünya yalanmış, kime ne diyeyim? Dünya yalanmış, kime ne diyeyim? Kime ne diyeyim? Kime ne diyeyim? Yirmi yıldır ayrılmışım eşimden. Gece gündüz görüyordum düşümden. Neler geldi geçti ah benim başımdan. Kader böyleymiş, kime ne diyeyim? Neler geldi geçti oğul oğul benim başımdan. Kader böyleymiş, kime ne diyeyim? Kader böyleymiş, ah ah kime ne diyeyim? Yılanlı da Tecer dağın eteği, yeşeriyor mor koyunun otağı. Papur der ki koç yiğidin yatağı, aldı Cafer'imi, ah kime ne diyeyim? En son aldı Cafer'imi, kime ne diyeyim? Kime ne diyeyim?
Yılanlı da tecer dağın eteği, yeşeriyor mor koyunun otağı. Papur der ki koç ye gidin yatağı yatağı. Aldı Cafer'imi kime ne diyeyim? Papur der ki koç ye gidin yatağı yatağı. Aldı Cafer'imi oğul oğul kime ne diyeyim? Aldı Cafer'imi ah ah kime ne diyeyim oy oy.